Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli takipçilerimiz, şu anda pembe kolonun olduğu yerdeyiz. Şöyle başımda ışığın birini kapattım. Diğer ışığı da elimle kapatıyorum. Şu anda elimin arkasında bulunan pembe kolon, yani şu gördüğünüz kolon, Resulullah'ın miraca yükseldiği nokta burası. Peygamberimiz miraca tam buradan yükseliyor. Burak isimli taş bineğine binerek buradan yükseliyor Peygamberimiz miraca. Gerek Osmanlı gerek son dönemdeki restorasyonda Osmanlı Devleti bir mihenk taşı gibi adeta pembe kolon koydu işaret olsun diyerek. Son restorasyonda da yine pembe kolonun bakımı yapıldı. Hem ortasına hem tepesine birer bilezik takıldı ve sembol olarak buranın olduğu bilinmesi için. Peygamberimiz buradan Burak isimli binek taşına binerek miraca yükseliyor. Peygamberlerle görüşüyor, Yüce Yaradanımızla görüşüyor ve sonrasında dünyaya tekrar iştirak ediyor. Kabe-i Muazzama sırlarla dolu bir ibadet yeri. Şu anda bakın tam arkamda da zemzem suları var. Bugün birçoğumuzun evinde olmayan, birçoğumuzun belki şu yeni neslin yok bu zemzemlerden. Ve zemzemler Kabe'yi tavaf eden, burada ibadet edenlerin serinlemesi amacıyla buradalar. Zemzemin özelliğinden bahsedelim. Bir damla zemzem, 1000 damla düz suyu mayalar ve kendine dönüştürür. Yine zemzem şuradan, ciğerlerden aşağı inmediği için ter yoluyla atarsınız. Çok fazla zemzem içerseniz de vücudunuzda güzel bir koku oluşur. Bu koku ter olarak dışarıya çıkar. Zemzemi de anlattıktan sonra kısa bir Kabe-i Muazzama akabinde videomuzu sonlandırarak yolumuza devam edeceğiz.